Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün okuma hızını artırmanın iş hayatındaki avantajlarından bahsedeceğim. Modern iş dünyası, bilgiye hızla ulaşmayı, çok sayıda görevi kısa sürede tamamlamayı ve sürekli öğrenmeyi gerektiriyor. Bu koşullar altında okuma hızınızı artırmak, sizi hem zamandan tasarruf ettiren hem de iş verimliliğinizi yükselten önemli bir beceri haline getirir. Hızlı okuma tekniklerini iş hayatında uygulamak, yalnızca daha fazla bilgiyi kısa sürede edinmenizi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda sizi daha etkili, üretken ve rekabetçi bir birey haline getirir. Hızlı okuma, iş hayatında zamandan büyük ölçüde tasarruf etmenizi sağlar. Birçok iş alanında, günlük olarak çok sayıda e-posta, rapor, doküman ve makale okumak gerekir. Geleneksel bir okuma hızıyla bu içeriklerin tamamını gözden geçirmek saatlerinizi alabilir. Ancak hızlı okuma becerisiyle bu tür içerikleri daha kısa sürede okuyabilir ve önemli bilgileri ayıklayabilirsiniz. Örneğin, bir saat sürecek bir rapor okuma işlemini yarı sürede tamamlayarak diğer görevlerinize daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Bu, özellikle yoğun iş günlerinde büyük bir avantaj sağlar. Hızlı okuma, bilgiye daha hızlı erişim sağlar ve bu da karar verme sürecinizi hızlandırır. İş hayatında doğru ve hızlı kararlar almak, başarıyı belirleyen önemli bir faktördür. Örneğin, bir toplantıya hazırlanırken ya da bir sunum yapmadan önce gerekli bilgileri hızlıca okuyup kavramak, daha etkili ve iyi hazırlanmış bir performans sergilemenizi sağlar. Hızlı okuma sayesinde, karar almak için ihtiyaç duyduğunuz bilgilere hızla ulaşabilir ve bu bilgileri analiz etmek için daha fazla zaman kazanabilirsiniz. Hızlı okuma teknikleri, odaklanma ve dikkat dağınıklığını azaltma açısından da faydalıdır. İş dünyasında dikkat dağıtıcı unsurlar çok yaygındır ve bu unsurlar, görevlerinizi tamamlama sürecinizi uzatabilir. Hızlı okuma sırasında kullanılan teknikler, metin üzerinde odaklanmayı artırır ve dikkatinizi başka yönlere kaydırmadan kısa sürede işinizi bitirmenizi sağlar. Daha az dikkat dağınıklığı, iş süreçlerinizin daha düzenli ve verimli ilerlemesine katkıda bulunur. Hızlı okuma becerisi, genel olarak bilgi birikiminizi artırmanıza ve sizi daha donanımlı bir çalışan haline getirmenize yardımcı olur. İş dünyasında geniş bir bilgi tabanına sahip olmak, hem kariyerinizde ilerlemek hem de daha yaratıcı ve yenilikçi çözümler üretmek için önemlidir. Hızlı okuma sayesinde, sektörel gelişmeleri, piyasa trendlerini ya da işinizle ilgili güncel bilgileri daha kısa sürede öğrenebilirsiniz. Bu da sizi daha bilinçli bir profesyonel haline getirir ve çalışma arkadaşlarınız arasında fark yaratmanızı sağlar. Hızlı okuma, aynı zamanda iş hayatındaki stres seviyesini azaltabilir.
Günlük olarak biriken okuma materyalleri, bir süre sonra üzerinizde baskı oluşturabilir. Ancak hızlı okuma teknikleri, bu materyalleri daha hızlı bir şekilde işleyerek yükünüzü hafifletir. Daha az birikmiş görev ve daha fazla tamamlanmış iş, stres seviyenizi düşünerek iş-yaşam dengenizi iyileştirir. Bu, uzun vadede iş tatmininizi artırır ve tükenmişlik hissini önler. Hızlı okuma becerisi, iletişim ve sunum yeteneklerinizi de geliştirir. Bir toplantıda ya da sunumda etkili bir şekilde konuşmak için, konuya dair bilgiye hakim olmanız gerekir. Hızlı okuma, bu bilgilere hızlıca ulaşmanızı sağlar ve fikirlerinizi daha iyi organize etmenize olanak tanır. Bu, hem bireysel projelerde hem de ekip çalışmasında daha güçlü bir etki yaratmanızı sağlar. Hızlı okuma, iş hayatında üretkenliği artırır. Daha kısa sürede daha fazla bilgi edinmek, işlerinizi daha hızlı tamamlamanızı sağlar. Bu, özellikle sıkı teslim tarihleri olan projelerde ya da yoğun dönemlerde büyük bir avantajdır. Ayrıca, hızlı okuma sırasında geliştirdiğiniz analiz yeteneği, bilgiyi daha etkili bir şekilde kullanmanıza olanak tanır ve iş sonuçlarınıza doğrudan katkı sağlar. Hızlı okuma, yalnızca bireysel performansınızı değil, aynı zamanda ekip çalışmalarınızı da olumlu etkiler. Bir ekip lideri olarak, hızlı bir şekilde bilgiye ulaşıp ekip üyelerinize rehberlik edebilirsiniz. Ayrıca, ekip çalışmalarında hızlıca bilgi paylaşmak ve raporları gözden geçirmek, takımınızın genel verimliliğini artırır. Bu beceri, liderlik rollerinde büyük bir avantaj sağlayarak size rekabet üstünlüğü kazandırır. Hızlı okuma tekniklerinin iş hayatındaki avantajları, yalnızca verimlilikle sınırlı değildir. Aynı zamanda kendinize olan güveninizi artırır. Zorlu projelerde ya da yoğun dönemlerde işlerinizi hızlı ve etkili bir şekilde tamamlayabildiğinizi görmek, kendinize duyduğunuz güveni yükseltir. Daha az stres ve daha fazla başarı, iş motivasyonunuzu artırır ve sizi kariyerinizde daha ileriye taşır. Sonuç olarak, hızlı okuma becerisi iş hayatında birçok avantaj sunar. Zamandan tasarruf etmek, bilgiye hızlı erişmek, karar verme sürecini hızlandırmak ve genel verimliliği artırmak, bu avantajlardan sadece birkaçıdır. Hızlı okuma tekniklerini öğrenmek ve düzenli olarak uygulamak, sizi iş hayatında daha rekabetçi ve başarılı bir birey haline getirir. Hangi sektörde olursanız olun, bu beceri hem kişisel hem de profesyonel hayatınıza değer katacaktır.